Uyuyor mu hala?
Uyuyor.
Hadi gel, sıkılıyorum tek başıma.
Tamam, geliyorum şimdi.
Akşam yemeğinin listesini hazırladım, verdim aşağıya. Cavidan Hanım da gelmiş bak. Acaba onları da mı çağırsaydık, ne dersin?
Saçmalama.
Şaka yaptım, nasıl atladı sazan. <laughs>
Kenan kaçmayı tercih ediyor. Her zaman da böyle oldu.
İyi ki gelmişim seninle bak. Bir hafta sonra da beraber döneriz yine New York'a.
Benim en kısa zamanda netleşmem lazım.
Kararını verdin zannediyordum. Yine aynı şey oldu değil mi? Kenan söz konusu olduğunda bildiğimiz Cavidan gidiyor, küçücük bir kız çocuğu geliyor.
Bu sefer öyle değil.
Öyle. Hep beraber göreceğiz.
Daha sonra vicdan azabı çekmemek için verdiğim kararda adil olmak istiyorum. Kenan'ı seviyorum. Her şeye rağmen seviyorum.
Tutuyorum.
Beğeneceğinizden emindim Kenan Bey.
Gizlilik benim için çok önemli. Burada olduğumu kimse bilmeyecek.
Siz hiç merak etmeyin.
Teşekkür ederim.
Güle güle oturun. İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Siz ümitsiz insanların yüreğine ümit oluyorsunuz. Müziğinizle hüzünlerine öyle bir dokunuyorsunuz ki acıyan bir yeri üfler gibi. Siz bir sürü kalbin sesisiniz. Biliyorsunuz bunu. Onların söyleyemediklerinin tercümanısınız. Müziğinizden vazgeçmek kendinizden vazgeçmek olur.
Gelmezsen çok ayıp olur baba. Bekliyorlar bak. Akşam yemeği bahçede yiyeceğiz. Sen gelmezsen olmaz. Bütün aile bir arada olacağız. Tamam canım benim. Bekliyoruz. İyi, uyukluyor karşımda. Melek de iyi. Yok çok rahat burada. Çıtı çıkmıyor valla. Tamam öperim. Oldu canım. Hadi akşama görüşürüz. Ha baba, geç kalma sakın. Öptüm. Ay zor razı ettim. Ben gelmeyeyim diye tutturdu. Naz mı yapıyor yoksa senden bıktı da yalnız mı kalmak istiyor anlamadım. Meleği de öp benim için dedi.
Ben Meleği yatırayım.
Sen de yat biraz, yorgun görünüyorsun.
Yalnız sıkılmaz mısın?
Ne çok düşünüyorsun beni. Vallahi gözlerim yaşardı Lamia. Allah rahatlık versin.
Hı.